Kliniğimizde botoksu çok fazla miktarda kullanıyoruz. Gereken her hastaya botoks uygulaması yapıyoruz. Özellikle kaz ayakları için ya da kaş çatma çizgileri için evet çok iyi sonuç veriyor. Fakat kırışıklıklar böyle buradan başlayıp yanaklara kadar iniyorsa ince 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 ve hatta hasta gülümsemediğinde bile o kırışıklıklar varsa diyorum ki artık bu botoksla çözülmez. Evet, şuraya kadarki bir bölge biraz hafifliyor fakat aşağıya doğru inen kısım botoksla çözülmüyor. O zaman ne yapıyoruz? Genellikle nano yağ ya da nem dolgusu uyguluyoruz. En çok da nem dolgusu kullanıyoruz. Kısacası göz kenarınızda botoksla çözülmeyen, yanağınıza doğru uzanan ince kırışıklıklarınız var ise bunun nem dolgusu ile çözülebileceğini ve düzelebileceğini söylüyoruz sizlere. Etkinliği ne kadar sürüyor diye sorabilirsiniz. Ortalama 9 ay kadar sürüyor fakat bana kalırsa daha uzun sürüyor. Çünkü bu dolgular çok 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 %100 erimiyorlar. Mutlaka bir miktar kalıyor cilt altında ve hastaları